Benimle beraber fikir sahibi toplamda 4 bilim insanı arkadaşımızla beraber çıkardığımız teoriyle beraber bunu geliştirip ürün aşamasına kadar getirdik ve şu anda sonuç olarak artık tamamen sahalarda olan viral yüke de bağlı olmak şartıyla 10 saniye içerisinde bu virüsü tespit eden bir tanı sistemi geliştirdik. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı'nda gerçekleştirdiğimiz çalışmalarda çok yüksek oranları elde ettik. %99 oranında spesifite ve selectivity gibi değerlere ulaştık. Bu sonuçlarla beraber zaten ülkemizin bazı izin mekanizmaları var. Bu çalışmaları oraya sunduk ve şu anda tamamen uygulanabilir vaziyette tüm izinlerimizle şu anda sahadayız. Diğer tanı yöntemlerinde işte PCR olsun, bilgisayarlı tomografi olsun, hastalığın nerede lokalize olduğu veya viral yükün durumuna göre pozitif hastalarda kaçırmalar meydana gelebiliyor. Biz etik kurul çalışmalarımızda Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde yaptığımız etik kurul çalışmalarında yüksek CT değerlerinde, yani viral yükün artık çok daha düşük durumlarda olduğu şeylerde, vakalarda virüsü hala tespit edebildiğimizi gördük. Tabii ki buralarda da biyoistatistikler yapıldı ve biyoistatistik değerlerimiz oldukça yüksek çıktı burada. Yani yanılma payımız da oldukça düşük. En düşük viral yüklerde yine selectivity ve specificity değerlerimizde %99 ve 97'lik değerler yakalayabildik. İnsanların tamamen sıkıldığı, bittiği bir nokta bu. Sosyal hayatın baskılanması, bitmesi. Bu durumu tamamen artık açmaya yönelik bir sistem olarak sahalarda, sosyal hayatta bu tarzda aktivitelerde, etkinliklerde kesinlikle yerini alır diyebilirim. Turizmin başladığı bu şeylerde, aylarda, günlerde, şeylerde, havaalanlarında mesela yaşanan yoğunluklarda çok önemli bir hız getirebilir yolcu geçişlerinde. En önemli sosyal aktivitelerden bir tanesi mesela konserler, konser girişleri, sinema girişleri, bunun gibi birçok sosyal aktivitenin girişinde kullanılabilir vaziyetteyiz. Bugün önemli bir sanat aktivitesi oluyor burada.
Ve bu insanlar bu sanat aktivitelerinin ziyareti sırasında güvenli bir şekilde bulunmak istiyorlar. Ve aktivitenin yöneticileriyle beraber bu şeyi güvenilir hale getirdik beraber. İlerleyen dönemlerde bu tarzda uygulamaların daha yaygın hale geleceğini umuyoruz. Doktorlar tarafından çok tercih edileceğine inanıyoruz. Çünkü karşısına semptomatik hastalar geldikleri zaman birçok farklı test yapmak zorunda kalıyorlar. Halbuki sadece ağız içi mukozasından alınan çok basit bir şekilde hem de alınan bir örnekle öncelikli olarak şu günlerde Covid-19 ama önümüzdeki aylarda da bununla beraber benzer semptom gösteren birçok hastalığı da aynı anda teşhis eden sistemlerde geliştirme çabasındayız. Artık yani yurt dışından gelen test sistemlerinin önüne geçmeye başlıyoruz. Yurt dışına açılmanın vakti geldi. Zaten şu anda da taleplerde görüyoruz yurt dışından. Özellikle Avrupa'dan önemli ölçüde şey aldık diyebilirim. Tepki aldık diyebilirim, talep aldık diyebilirim.
Mustafa gelmedi.